Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir. Bugün kardeşim Ömer'le birlikte smackdown yapacağız. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar, lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Videonun başında da gördüğünüz SmackDown'la oynuyoruz Ömer'le birlikte bugün.
Yani olayın aslında W W E falan olduğunu biliyoruz da işte SmackDown deyince daha çok izleneceği için SmackDown yazıyoruz.
Aynen öyle. Birazcık clickbait'imsi bir şey.
Aynen öyle.
Bayramlıklarımız hala üstümüzde. Bayramınız tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun arkadaşlar.
Aynen öyle. Bugün bayramın ikinci günü.
Siz bu bayramı, şey, bu videoyu izlediğinizde bayramın üçüncü günü falan olabilir ya da bayram bitmiş olabilir ama aynen öyle.
Ama bayram tatili içerisinde olacak yani.
O yüzden o oyun ekranına geçelim.
Haydi o zaman abimi dayaklı.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Normal maç maçı.
Evet evet normal. Ben çok fazla oynamayı bilmiyorum arkadaşlar.
Eee.
Bu kim ki?
Kim lan bu? <laughs> Oğlu.
Rey Mysterio'nun oğlu mu?
Evet.
Vay gö. Hiç de benzemiyor. Tanımıyorum ben bunu ama.
Ulan hiç benzemiyor. Nereden gördün Rey Mysterio'nun Rey Mysterio maskesiz?
Gördüm gördüm. Nasıl?
Dominic Mysterio.
Arkadaşlar webcam'in donmasını düzeltemedik hala. Arada bir don geliyor. Donarsa ve biz bunu fark edemezsek kusura bakmayın.
Bakayım dondu mu donmadı mı?
Siz videoyu izlemeye devam edin. Webcam orada fotoğraf olarak kalacak. Biz fark ettiğimizde düzelteceğiz onu.
Yeah. Şimdi abi sana oyunu anlatayım istiyorsan, sen pek hakim değilsin. Şuna, şununla küçük vuruyorsun.
R iki ile çıkıyor. Ben buradan inmek istiyorum mesela. Bak.
Bununla normal vuruyorsun. Bununla sert vuruyorsun.
Neyle ben reverse yapıyorum mesela?
Bununla.
Karşılıyorum. Y mi?
Bak zaten şimdi çıkıyor.
Okey.
Tamam.
Tamam ya. Diğerlerini vura vura öğreniriz. Oy bak sen. Kafata bak la. Babaya karşı mı çıkıyorsun sen?
Beyler babamı dövdüm. <laughs>
Oha. Ah lan ah. Hoppa yat aşağı.
Sen bayağı iyisin he.
Yat aşağı.
Eski W W E'cilerden kim kaldı diyorsun?
O kolunu kırarım. Babaya el kalkar mı lan?
Hakeme odaklandın he. Baba dövme.
Karşılıklı bir uçan tekmeler havada uçuştu.
Böyle seni tuttuğum zaman da benim hangi tuşa basacağımı tahmin etmen lazım. Kırman için.
Early, e, e, erken diyor lan bana.
He, tabii tam zamanlamalı yapacaksın.
Ah beli. Zınk.
Kaliteli bir maç mı yoksa
Latte diyor.
sayıyorum şeyle tam şu kırmızıda durduracaksın zaten şu an büyük.
Tamam ben onu o kadarını biliyoruz.
Abi sonra yeni yapamazdın, ondan sonra bana şey yapma diye.
Oğlum ben uzak duruyordum. Nasıl vurdu? Kalktı vurdu lan o pezevenk.
Nasıl giriyorum? Nasıl giriyorum?
<laughs> Şununla koşuyorsun abi.
Gel buraya. Uy.
Oy!
Kır kolunu. Kır kolunu.
Böyle baba olmaz olsun.
Avana kaptı izleyen.
Bu yaka bu
Yüzünü yıkıyor şimdi
Vay
yaka.
zerre
pezevenk.
Six one nine.
tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın.
Lan!
Bu yaka bu yaka.
Fevkaladeyim.
Six one nine he.
Vay itoli.
Bu yaka bu yaka.
Aa bunu aa kafam mı yarıldı benim?
In one nero.
Şimdi an
Aa şimdi bitti. Şimdi finisher çekip bitireceğim maçı. Hızlı bir hızlı bir bitiş gerçekleşiyor. Bu durumdayken reverse'leyemiyorsun. Hadi bakalım. Şuraya iki ve üçgene basarsan otomatik atıyor.
webcam donmuş.
Harbi. <laughs> İnşallah yeni donmuştur. six one nine geliyor. Sonrasında da finisher geliyor ve maç bitiyor.
İtoleti gördünüz mü arkadaşlar?
Beyler babamı dövdü. <laughs> Onu koysana buraya.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok W W E videosunun gelmesini istiyorsanız, Ömer'le video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.